Netflix'in en başarılı orijinal yapımlarından birisi olan Stranger Things'in yeni sezonu çıktı. En son İstanbul'un Fethi'nde yayınlanan 3. sezondan sonra yeni sezon izleyicilere ilaç gibi geldi. Ama her ilaçta olduğu gibi bunun da yan etkileri mevcut. Gelin bu kötü yanları ve iyi yanları tek tek anlatalım. Araya pandeminin de girmesiyle birlikte çekimleri aksayan dizinin senaryosu Mart 2020'de bitmesine rağmen çekimlere anca Ekim ayında başlanabilmişti. Dizide 3. sezon ile 4. sezon arasında 6 aylık bir zaman kayması varken gerçek hayatta 3 yıl geçmiş olması çoğu büyüme çağında olan oyuncuların karakterlerine göre büyük kalmasına neden olmuş. Emin olun bu fark Harry Potter'daki gibi göz ardı edilebilecek bir fark değil. Lise dizilerinde oynayan 35 yaşındaki oyuncular gibi bir durum oluşmuş ve bu seyir zevkini kötü etkilemiş. Yapımcılar dizinin ilk 3 sezonunda çalışıyorsa dokunma mentalitesiyle aynı senaryonun yanına çiçek, böcek, yüzeysellik çizip seyirciye sunmuşlardı. İlk 2 sezonda insanlar bu tarife doymuş olacak ki 3. sezonda çocuk oyuncuların da artık iyice ergenlik çağına gelmesiyle dizinin basitliğine tepkilerini göstermişlerdi. Yapımcılar da bu tepkileri dinlemiş olacak ki 3. sezonda yaptıkları hataları bu sezonda azaltmışlar. İlk 3 sezonda akılda kalan, düzgün bir altyapıya oturtulmamış ne kadar konu varsa 4. sezonda hepsini belirli olaylarla birleştirip bir bütün oluşturmaya çalışmışlar ve başarılı da olmuşlar. Upside Down'un ne zaman ve neden ortaya çıktığı, Dr. Brenner'ın neden Eleven'a karşı böyle olduğu, Eleven'ın güçlerinin tam olarak nereden geldiği gibi akıllarda kalıp seyircinin konuya bağlanmasını engelleyen sorulara cevap bulunmuş. Sezon bazı yerlerde mantıksız cevaplar bulsa da genel olarak kocaman bir dağınıklığı bir bütüne dönüştürmesi özelliğiyle kilit rol oynuyor. Ancak dizi en çok eleştirilen özelliğini hala devam ettiriyor. Klişe. Retro kültüründeki birçok filmden esinlenilmesi ve çoğu sahnenin de o teknik ve çekim açılarıyla çekilmesi açısından ilk sezonda bizleri çok keyiflendirmişti. Ama sen bana bunu 4 sezon boyunca veriyorsan ben artık sıkılırım. Tıpkı Army of Dead'in çekiminde olduğu gibi. Çekim tekniği ilk 5 dakika çok hoşumuza gitse de bunu tüm film boyunca izlemek insanı yoruyor. Bana retroyu anlat kardeşim. Retro anlatma. En basitinden yüzbaşının Eleven'ın Mike'a gönderdiği notu çöpte gördüğü sahne. Sahneyi izlerken 50. defa izliyormuşum gibi hissettim. Bu tarz çok fazla klişe olmuş bağlaç sahnenin varlığı kabak tadı vermeye başladı. İnsanların sıkılmasına sebep olan bir diğer özellik ise olayların yavaşlığı ve kopukluğu. Her bölümün ortalama 1 saat 10 dakika gibi bir süresi var ve dizi buna güvenerek konuları anlatmak için hiç acele etmiyor. Hele o basketbol takımı yok mu? Ya adamlar koca 4,5 bölümde bir Eddie'yi bulamadı. O sırada Hopper Ruslardan kaçıp üstüne bir daha işkence görüp hapse atıldı. Bunun adı tutarsızlıktır. Evet, böyle bir durumun oluşması anlaşılabilir. Çünkü arkada paramparça bir 3 sezon ve mantık çerçevesine oturtulması gereken birçok konu var. Ama hem bunlara cevap bulup hem de olayları ilerletmeye çalıştıkları için olayların arası çok kopuk olmuş.
Çünkü ekip 3-4 gruba ayrılıyor ve her birinin olay gelişimi anlatılmaya çalışılıyor. Aynı diğer sezonlarda da olduğu gibi. Bölümler de uzun olduğu için bir olayın üstünden yarım saat geçtikten sonra tekrar görünce insan bunlar ne yapıyordu oluyor. Kurgu açısından izleyeni yoran bir tarz var. Bunlar ve yaptığı mantıksız açıklamalar dışında 4. sezon 1. kısmının tüketimi gayet lezzetliydi. Çekim açılarının retroluğunun can sıktığını söylemiştim. Ancak pratik efekt ve CGI anlamında gerçekten kaliteli bir iş çıkararak sinematografiyi toparlamışlar. Suzu'nun çatıya koyduğu anten, senden bahsetmiyorum kardeşim. Upside Down'un atmosferi, gidilen her mekanın ışıklandırmasının atmosferi tamamen yaşatması ve mefta olma sahnelerinin gerçekliği. Yer yer sanat ığıl ığıl içimizden aktı. Sizden de bahsetmiyorum Paint'le çizilmiş kara dolar. Bu efektlerin yanında Upside Down'dan normal dünyaya olan geçiş efektleri hala aynı tadı veriyor. Leziz.
Nice.
Sinematografi açısından dizi 3. sezona göre seviye atlamış, tez vermiş, lisans bitirmiş. Ayrıca dizinin mekan sayısı açısından bu kadar cömert olması da seyir zevkini yükselten bir diğer unsurdu. O kadar çok mekan ve şehir gördük ki, o kadar çok yere gidildi ve konu anlatımı farklılaştırılmaya çalışılmış ki anlayacağınız çok fazla prodüksiyon ve emek var yani. Müzik kullanımının da Stranger Things'in en iyi yaptığı şeylerden biri olduğunu da 4. sezonda bir kez daha görüyoruz. Ses efekti ve müzik kullanarak sahnenin duygusunu ve temposunu çok iyi yansıtmışlar. Müzik kullanımıyla sahnelerin etkileyiciliklerini çok iyi ayarlamışlar. Ayrıca şiddetin dozunun iyiden iyiye artması, olayların yavaş olması sıksa da oturaklı olması ve karakterlere daha insani duygulara yüklenmesi diziyi hem izlettirdi hem de bağ kurulması rahat bir hale getirdi. Çocuk oyuncuların artık ergenliğe girmesi sıksa da yetenekli oyuncuları izlemek yine zevkliydi. Oyunculuklar inanılmaz mıydı? Hayır. Ama kötü de değildi. Vasattı. Ama Noah Schnapp'in karakterin hislerini iyi verememesi gerçekten üzdü. Peki Stranger Things 4. sezonu izlememi tavsiye eder misin? Evet. Yaklaşık 9 saatlik süresi olan ilk kısım gayet de iyi zaman geçirmeme sebep oldu. Bu arada şimdilik final olduğu düşünülen ikinci kısmın sadece son bölümü 2,5 saat sürecek. Kendinizi ona göre hazırlayın. Eğer 10 saniye içinde abone olmazsanız Paint'le çizilmiş kara dolar rüyanıza girecek. 10 9 8, bak 7.30, bak 7.25. Alo, kime diyorum alo?